Evet sevgili dostlarım, üzgünüm. Az önceki yayınımız kesildi. Devam ediyoruz. İki, iki, Evet, yayına devam ediyoruz sevgili dostlarım. Aysel Al şiirine geçmeden Arif Sağ'dan insan olmayı döndüm diyoruz. Neden diyoruz? Çünkü Emir Şıktaş'ın şiiri bizi bu türküye götürdü. Bunu hocam kızacak bana. Bunu öğretmişti bize. O zaman şöyle yapıyoruz. Serap Hoca'ya geliyoruz. Sevgili dostlarım, özde insan memleketi, hata insan için sevgili dostlarım, güzel insanlar. Ne oldu az önce? Şu oldu, ondan dolayı kapattım. Birdenbire Word dosyasındaki bütün ne var ne yok hiçbir şey Türk harflerinin dışında başka bir harfe geçti. Sanırım girdi ve yeniden aç kapa yapmak zorunda kaldım. Kapattım. Emir Bey, şimdi ses nasıl beyefendi? İyi mi? Sizden gelen cevaba göre yayınıma daha sağlıklı devam etmek isterim. İyisiniz inşallah. Umarım şiirinizi beğendiniz sevgili dostum.
Evet sevgili dostlar, şiir bizleri birbirimize bağlayan bir güzellik. Bu üç şair, üç şiir programlarına istek alamıyorum maalesef. Ha, teşekkür ederim. Anlaşıldığına emin oldum. Bilgisayardan ses geldiği için yoğun olabilir. Evet, sadece o günün şairlerinin şiirlerini okuyoruz. Onun için e, yorumlara istek yazan dostlarım olmasın rica edeceğim. E, ama diğer arkadaşlar okusun istiyorlarsa elbette yollayabilirler. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet Emir Bey, şöyle aslında sizin şiirinizi bitirmiştik, şanslıydık. Varlığı yokluğu her dem yaşarsın, sırtı pek olmayan nasıl başarsın? Emircan, zamanla sen de pişersin, nadanlar anlar mı hal, garip yolcu dedi sevgili Emir Şıktaş, sevgili dostlarım. Ve Esat Bey'in şiiri de ayrı bir güzeldi. O da bizi aldı, götürdü. Topçu topunu atamıyor, helvacı kızını satamıyor dedi. Sonra aa saatte geç olmuş ama daha erken oturuyorduk diyen komşuların muhabbetini hatırladık. Çocukluğumuza gittik. İskarpin giyemezsek cızlavat giyerdik ama biz o günleri çok severdik diyen Esat Anık şairimizin şiirini okuduk. Evet, çünkü e, o lastik pabuçları hepimiz biliriz o yılların şiirlerini. Ve sevgili dostlarım, e, şiir kadın sayfasına girmekte zorluk çektiğini söyledi. Telefonla görüştüm. Aysel Al arkadaşım. E, umarım e, şu anda yayını e, dinleyemeyecek ama şöyle yapıyoruz. Biz şiirini okuyoruz arkadaşımızın ve kendisi tahminen sonradan banttan dinleyecek. Çünkü Emir Bey'in şiirini okuduğumda dinliyorum dedi. Eski kayıtta kalmış olabilir. Hala onu dinliyor olabilir. Yeni yayına girmemiş olabilir. Ben sizleri Aysel Al arkadaşımın şiiriyle buluşturuyorum sevgili dostlar. Gönül şarkıları. Ağlasam gözümün yaşıdır. İçimin bayramıdır gülsem.
Siler gider yorgun yılları. Ya diz çöküp ağlar dilimde ya da dans eder içimde. Işık yağmurunu tutar akşamları. Şu gönül şarkıları. Baharla, baharla doldurur, baharla ruhumun en çılgın vurgunları. Yol olur, uzanırız havaya gurbetten, müjdelerle boyar bütün istasyonları, müjdelerle boyar bütün istasyonları. Veya Çile dağında çığ düşürür başıma, bülbülün çığlığıyla şu gönül şarkıları. Sazımın tellerinde gülümser, hıçkırır piyanomun tuşlarında. Ayrılık ateşidir kalbimi yakan, bir mendil ki burcu burcu yar kokan, Mecnun'dur çöle düşen, dağı delen Ferhat'tır, Aslı'dır, Kerem'dir, acımdır, neşemdir, yerinden söker yıldızları. Ah, şu gönül şarkıları. Ağlasam gözümün yaşıdır, İçimin bayramıdır bilsem. Üzülsem beynimde deprem ya da kahkaha tufanındaki dudağım. Hasretim oluverir düşünsem. Bir nameye sığdırmış çağrılar, bir nameye, şu gönül şarkıları, bir nameye sığdırmış çağrılara, şu gönül şarkıları, bir nameye sığdırmış. Aysel Al. Evet sevgili dostlarım. İşte bu gönül şarkıları hepimizin ruhuna bazen arkadaş oluyor sevgili dostlarım. Çünkü öyle olmasa nasıl dinleriz elimizde böyle çenemizde, elimiz çenemizde bu şarkıları nasıl dinleriz sevgili Aysel Al? Ah, Bir hayat demiş şu gönül şarkıları.
Bir gençlik masasında.
Evet sevgili dostlarım, sürprizimiz var. Aysel Hanım bizimle. Aysel Hanım, ekranı biraz daha kendinize çevirir misiniz? Daha şöyle telefona dik tutar mısınız? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim.
Ah, bu gönül şarkılarıyla bizi mest ettiniz. Ne kadar güzel bir şiir yazmışsınız arkadaşım.
Ama ben dinleyemedim.
Ya olsun, kaydını dinlersiniz. Biz dinledik. Yerinden söküyor yıldızları bu gönül şarkıları.
Evet, teş- teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum böyle güzel bir şiir yazdığınız için. İyisiniz, sizi gafil, gafil avladık herhalde ev haliyle sizi.
E, Emin, evet, evet, sormayın.
<laughs> Olsun, hiç önemli değil. Hepimiz bir aileyiz, arkadaşız.
<laughs>
Ee, dostlarımıza, arkadaşlarımıza, şiir kadın e, dinleyenlerine söyleyeceğiniz bir şey var mı? Bu gönül şarkıları gibi şiirleri yazmaya devam ediyor musunuz sevgili dostum?
Hiç biter mi? Şiir biterse zaten hayat biter.
Biter değil mi?
Hiç biter mi?
Evet. Evet.
Du- duygu hiç eksik kalır mı?
Kalmaz. Evet. Evet. Va- e,
Du- duygu bit- biterse zaten yaşamın anlamı da kalmaz.
haklısınız. Haklısınız. Evet.
Her şey sevgi.
Her şey sevgi değil mi? Evet canım benim.
Her şey sevgi.
Az önce yayınımız kapandı.
Sevginin dışında bir şey yok.
Az önceki yayına siz gelemediğiniz için sizin sıranızı diğer arkadaşımıza verdik dedik. Aysel Hanım gelir pat diye, o arada benim bilgisayara virüs girdi. Yayını kapatmak zorunda kaldık.
Valla be- ben bende de bir şey oldu bu akşam. Bir türlü ne abone olabildim ne e, e, tam bir Esat Bey'in dışındaki şiiri dinleyebildim. <laughs>
Evet, kim gelmiş, kim gelmiş? Esat Bey de gelmiş sanırım.
Merhabalar, merhabalar.
E, ne güzel.
Merhabalar Esat Bey, nasılsınız?
Me, me- merhabalar.
Emir Bey, sizi bekliyoruz.
Sağ olun.
Siz de başvurun lütfen Emir Bey. Esat Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk hocam. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Sizi gördük, daha iyi olduk. Yayınımız daha güzelleşti.
Eksik olmayın. Sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Değer verdiniz, şiirimizi aldınız, okudunuz. Nefesinize sağlık. Sağ olun.
Rica ederim. Ne demek, ben çok mutlu oldum. Teşekkür ediyorum.
Eksik olmayın.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun.
İyi ki varsınız. İnşallah daha farklı programlarda yine bir arada olacağız.
Arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Sağ olun. İnşallah. Ben biraz rahatsızım. Onun için bir selam verip ayrılacağım.
Çok teşekkür ederim.
Her şey için teşekkür ederim. Serap Hocam sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Eksik olmayın.
İyi ki varsınız. Sağ olun efendim.
Tüm arkadaşlara, dostlara selamlar.
İyi akşamlar. Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun efendim.
Geçmiş olsun diyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet Emir Bey, sizi de bekliyoruz. Nasıl katılacak bilemiyorum. Emir Bey, sizi de bekliyoruz. Ben canlı yayına e, Emir Bey'i de etiketlemek istedim. Etiketleyemedim. E, belki şiir kadını beğenenler mi etiketleniyor bilemiyorum. E, Emir Bey'den yayına katılma isteği bekliyorum. Çünkü ben buradan bakıyorum, bir daha deneyeyim. Davet ediyorum. Ha, ettim. Ekle diyorum. Tamam, ben de öğreneceğim sizlerle birlikte. Aysel Hanım, orada mısınız?
Buradayım mı Serap Hocam?
Görünmüyorsunuz. Karanlığa mı saklandınız?
<laughs> Yok yok. <laughs> En doğal halimdeyim. <laughs>
Görünmüyorsunuz tatlım benim.
Ha, şöyle şöyle görüneyim o zaman.
Görünmüyor. Evet, görelim sizi.
Hiç beklemiyorum böyle canlı yayın <laughs> olayını.
Tamam, o zaman görüntü, görüntü vermeden ses ver. Oradan bir güzel şiir oku bize.
Okuyayım mı hocam?
Oku, memnun oluruz.
Okuyayım.
Görüntü vermek zorunda değilsin. Çünkü e,
Yok, yani her, ben her halimi seviyorum. <laughs> Onun için
ben de bir yani yayına katılma olayı güzel oldu. Teşekkür ediyorum katıldığınız için. Sizden bir şiir bekleyelim.
ee,
Emir Bey'i de davet ettim, becerdim ama gelir inşallah.
şöyle e, uzun zamandır e, şiirden uzak değildim ama dostlardan uzaklaşmıştım çok uzun zamandır.
Evet. Sizi aldık aramıza, yeniden bırakmayız.
<laughs> Teşekkür ederim.
Arkada da benim kullanmadığım mikrofon gözüküyor oradan. Evet.
Ben de mi?
Evet, dinliyoruz efendim. Buyurun.
Evet. Tabii, şimdi tekrar sizinle güzel oldu.
Evet.
Ben bir şey okuyayım. Aysel okuyayım mı?
Aa, memnun oluruz. Bu arada bir dakika hemen ek, bekle, okuma. Emir Bey de katıldı. Bir ona merhaba diyelim. Emir Bey, hoş geldiniz.
Evet. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
İyi akşamlar, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Üstadlarımı kutluyorum. Sizleri e, bu güzel gecede bizleri ihya ettiğiniz, bizleri memnun ettiğiniz için teşekkür ederim.
Ne demek? Hep ya şiir kadın sayfası hepimiz için, bu sayfayı hepimiz için kurduk.
Evet, harikasınız. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir sunum, bir çok güzel bir okumaydı, paylaşımdı. Ee, değerli arkadaşlarımızın da gerçekten beğeniyle dinledik. E, tabii internetin azizliğine de uğruyoruz ama
Öyle oldu. Ee, şimdi Aysel Hanım bir şiir hazırladı. Aysel Hanım şiirini okurken siz de bir şiir hazırlarsanız sizden de bir şiir dinleriz Emir Bey.
ben e, şiirim hazır da ben Azeri Türkçesiyle Azerbaycan yani anlaşılmayan yerler olursa kusura bakmayın.
Buyurun. Olur, niye olmasın? Memnun oluruz, seviniriz. Olsun.
Yani
Ne demek, Azerbaycan kardeşimiz, can kardeşimiz. Aysel Hanım'dan dinleyelim, sonra sizi alalım.
tabii ki efendim.
Evet, Esat Anık arkadaşımız e, rahatsız olduğu için e, selam verdi gitti.
Evet, evet, geçmiş olsun.
Geçmiş olsun diyoruz. Evet, evet Aysel'cim.
Üzüldük ki aramızda olsaydı daha güzel olurdu.
Ben e, Aysel diyorum. Ay sele düştü. Ay sele düştü. Gök boşaldı sanki. Ay sele düştü. Çilesini çekmek de ay sele düştü. Ay selde, ay selde. Işıltı pırıltı her şey Aysel'de. Bir çocuk ağlasa derdi Aysel'de.
Çok güzel bir çocuk ağlasa derdi Aysel'de.
Evet.
Evet, Aysel herkesin derdiyle dertlenen bir güzel yürek çünkü.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili Suna Yanar, Refik Kutlu, sağ olun, hoş geldiniz dostlarım. Evet, Emir Bey buyurun efendim. Azerbaycan Türkçesiyle şiirinizi dinliyoruz.
Evet. E, Aysel Hanım'ı kutluyorum, tebrik ediyorum. Yüreğine, sesine sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Ben de ayrılık diyorum. E, bu ayrılık şarkısıyla sadece ayrılık kelimesi birlikte. Onun dışında benzerliği yok.
Şey mi? Ayrılık, ayrılık, aman ayrılık.
<laughs> Ama her bir dertten olar yaman.
Evet, buyurun. Her bir dertten Allah. Azerbaycan dedik ki Hidayet Sarcan geldi. Evet efendim, duydu bizim dediğimizi.
Evet.
Hoş geldiniz. Buyurun Emir Bey.
Yandırıp kalbimi, ot salıp cana, el çəkmir insafsız olan ayrılık. Ürək dözə bilməz desəm hicrana, yalandı sevgisi, yalan ayrılık.
Durnalar dəstərlə qalxıb uçarlar, baş tutan yaramı bir də açarlar. Beçara ürəyim dəlib keçərlər, acısı sinəmə dolan ayrı diyorum. Vəfasız gözələ bağlandı könül, betər dərd əlində dağlandı könül. Məhəbbət, məhəbbət istəyib yanandı könül, ağaran saçımı yolan ayrılıq. Nazənin, bilirəm mənəm günahkar, səvən ürək sussa arzular ağlar. Üz dönsən gidərəm diyar və diyar, gözlərimə yaşlar salan ayrılıq. Əlvada demədən ayrıldı el, əllər, utandı sevginin şahidi dillər. Viranə gülşənə, viranə gülşənə dönüb könüllər, ürəyi ikiyə böləndi ayrılıq, ürəyi ikiyə bölən ayrılıq. Bir gündə qocaldı bu cavan ruhum, dağlara, daşlara çəkilib yuxum. İstədiyi bir can, bəs niyə qorxum? Əlimdən səbrimi alan ayrılıq. Ağac tək yalnızlıq vallah çətindir. Əmircan dostluğun saf niyyətindir. İnsanlıq, insanlıq eləsən öz himmətindir. Halıma keyf çəkib gülən ayrılıq. Halıma keyf çəkib gülən ayrılıq.
Evet, gerçekten çok güzel bir şiir.
Deme, demiş.
Yüreğinize sağlık. Gerçekten anlaşılmaz diye bir şey yok. Yüreğimizden dinledik çünkü. Anlamamak mümkün değil.
Ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Bazı bazı kelimeler biraz e, eski Türkçe noktasında diyelim. O nedenle arkadaşlar
Sizin memleket neresi Emir Bey?
efendim
Memleket sizin Iğdır.
Iğdır, Iğdır.
Tabii Kars, Iğdır. Ben de e, Adapazarı doğu, aslında Yozgatlıyım. Otuçek köküne bak, Yozgat çıkıyor.
Evet.
Ama e, Adapazarı'nda doğmuşum. İki buçuk yaşlarında Sarıkamış Kars'ta e, o yaşa kadar kalmışım.
Hmm.
Ben e, dolayısıyla Kars, Sarıkamış oraları çok seviyorum.
Teşekkür ederiz. Evet, yöremizin güzel yüzlerinden bir yerler oralarda.
Evet.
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 Yani bazı dediğimiz gibi e, kelimelerimiz var.
İşte böyle. Evet.
E, biz de kullanmamışız. E, toplum da bilemiyor. E, o nedenle e, anlaşılmıyor ya da şiir e, ne dediler falan diye merak ediliyor. E, tabii Azerbaycan Türkçesine biraz vakıf olan sizler gibi Türk, Türkçe edebiyat öğretmenlerimiz falan rahat anlayabiliyorlar.
Evet. Tabii yani a- tamamen anlaşılmayan diye bir şey yok yani anlıyoruz zaten de ama elbette bazı kelimelerde zorlanma olabilir.
Mesela mirvarı, mesela mirvarı bir e, sineğe asılan gerdanlık tarzında bir şey.
Evet.
E, fakat mirvarı dediğinde e, acaba ne diye şey ediliyor, merak ediliyor.
Değil mi? Değil mi?
Ya da,
Ama yüreği ortaya, yüreği ortaya böleni anladık.
ya da güzgü, güzgü mesela eski Türkçedir.
Değil mi?
E, ayna anlamındadır. Fakat güzgü,
Hangi kelime dediniz? Pardon, kaçırdım.
güzgü, evet, aynadır Türkçedeki karşılığı.
Güzgü. Evet. Evet, Hidayet Bey ben de Iğdırlıyım diyor. Evet, selam olsun.
<laughs> Çok,
Evet, teşekkür ederiz. Ne güzel. Evet, hep Azerbaycan zaten her şiir programında Hidayet Bey yer veriyor. Memnun oluyoruz.
evet. Tabii buna e, bu şiirimize e, yorum yazan dost kalemler de var.
Teşekkür ediyoruz. Evet.
İsterseniz onları da birkaç kıtadır seslendirelim.
Olur.
Biri de Belgin Hanım'ın yazdığı naziredir. Bayram Bozyiğit arkadaşımız var. Kaderimiz gurbet elde, gurbet ele getirdi. Saç sakalı kar beyaza yatırdı. Götürdü gençliği sona yetirdi. Ömrümden ömürler çalan ayrılık. Ayaz Erdem, ey ağalar, ben üç şeyden görürüm. Bir ayrılık, bir yoksulluk, bir ölüm. Veren gönlüm hep birbirinden şen değil. Bir ayrılık, bir yoksulluk, bir ölüm. Belgin Hanım, sisli dağlar gibi durdu önümde, aklımı başımdan alan ayrılık. Bu günümde de var, vardı dünümde, dikeni kalbimde kalan ayrılık diye de nazire yazmışlar sağ olsunlar.
Ne güzel. Var olsunlar. Teşekkür ederiz. Onları da anmış olduk.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Keşke Esat Anık Bey de iyi olsaydı. Onun için onun iyi olduğu bir gün tekrar onu canlı yayına alırız.
<laughs>
Ee, bu bizim dördüncü e, şiir akşamları.
Evet, vallahi.
Üç şiir, üç şair programı. Ee, ama bundan öncekilerde canlı yayın olayını düşünemedim. Bugün düşündüm. Ya zamanla geliştireceğiz programımızı ve şimdi
Ya, yani evet, tecrübe edindikçe yani biraz yapmak gerekiyor.
yani yavaş yavaş ben de e, yani sizi bile canlı yayına alırken biraz şöyle mi yapayım, böyle mi yapayım?
Ben bağlanamadım. Çıktım, tekrardan girdim ya şeye izlemeye, öyle bağlanabildim.
Evet.
Demek ki sorun oluşuyor yani.
Yani işte öğreneceğiz. Teknik e, konular biraz e, zorluyor bazen.
Olsun. Dediğimiz gibi yani Deneye deneye öğreneceğiz yani.
Evet. Sevgili Aysel Al acaba orada mı?
Buradayım hocam.
Tatlım kıymetlim, hiç sesin soluğun çıkmıyor. Karanlığın sesi, kaldın orada.
Yok yok buradayım.
Oradasın.
<laughs>
Evet. E, bize e, şöyle bir geçmişten, gelecekten e, ne anlatmak istersin şiire dair?
Vallahi geçmişten e, ancak saygı duyduğum, ellerini öptüğüm, rahmet e, ettiğim hocalarımı anabilirim.
Allah rahmet eylesin.
E, yani onların varlığında e, şiir güzeldi tabii, şimdi de güzel ama e, onların varlığında daha anlamlıydı.
Ali Gündüz hocamızla ortak dostunuz değil mi? Ali Gündüz var.
Bir rahmetli Ahmet Tufan Şentürk özellikle e, çok anlamlıydı.
Ya.
Bizi şiire sevdirdi. E, eğitti, öğretti, değer verdi, elimizden tuttu. Ruhu şad olsun.
Evet, Ahmet Tufan Şentürk.
E, onlarla gerçekten çok güzeldi. Epey bir zamandır ara verdim. E, ama de, dediğiniz gibi sizlerle geri döneceğim.
Sizin zaten ara verdiğinizin farkında olduğum için ben sizi oradan çekip çıkartmaya uğraştım.
Sizinle geri döneceğim.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs>
Tabii.
<laughs> Yani epey bir zamanlardır ara verdim.
Çünkü
O yoğun çalışmalardan sonra.
evet, çok yoğun çalışıyordunuz biliyorum.
Bakalım, evet, yeni projelere katılırız beraber hocam.
Hep birlikte.
Yaparız bir şeyler inşallah.
Tabii yaparız her zaman. Yani ben şimdi Ocak ayında altmış beş yaşıma giriyorum diye böyle sevinçten böyle parti yapacağım diyorum. Gülüyor herkes bana. Deli misin diyorlar. Hani millet yaşını saklar. Niye? Ne güzel, çok şükür sağlıkla bugünlere kavuşuyoruz. Yani tam yüzde yüz sağlıklı değiliz elbette. Son kullanım tarihi geçen organlar bizi zorluyor ama biz gene de elimizden geleni yapıyoruz. Yani kaç yaşında olursak olalım arkadaşlarla el birliği içinde edebiyata ve şiire dair etkinlikler yapacağız.
Z- zaman diye bir şey yok ki.
Evet. Evet. Buyurun e,
Zaman, zaman diye bir şey olamaz da zaten.
Emir Bey buyurun.
Her şeyden önemlisi insan kendini motive etmeli, yaşama motive etmeli.
Evet.
Yani ben şu yaştayım, bittim, tükendimle o sendroma girmenin de manası yok.
Hiçbir manası yok.
Bir de boş olma, oturmanın ya da sürekli e, ilgisiz kalmanın da getirileri maalesef.
Evet. Benim biraz dizlerimde sıkıntı var. Ben e, biraz eve kilitli kaldım koltuk değneğiyle. E, ama o, onu o sorunu aşmaya çalışacağız inşallah.
Tabii tabii.
E, yani etkinliklere sağ olsun dostlarım e, Akset'ten, Biriz Edebiyat'tan e, davetler ediyorlar sağ olsunlar.
Yani
Yanlarında olmak istiyorum. İmza günlerine katılamıyorum. Hepsi kusuruma bakmasın lütfen, beni affetsinler. E, ama gönlüm onlarla, bundan emin olsunlar.
elbette yani biz de katılamıyoruz.
Bera- beraber gideriz hocam, bir yolunu buluruz.
Evet.
<laughs> Uçak bulmak lazım. <laughs>
Olsun. <laughs>
Evet, o zaman e, ben hepinize güzel bir akşam diliyorum ve e, müsaadenizi rica ediyorum yayını kapatırken.
Beş.
E, iyi ki varsınız.
Evet.
E, iyi ki yayına katıldınız.
İyi ki tanımış, iyi ki
E, bakalım önümüzdeki haftaya kimler konuk olacak?
baş tacımızsınız. Saygılar sunuyoruz. Baş tacımız hocam.
Evet, sağ olun.
Aman gönlümüzdesiniz.
Sağ olun. Ayselen ve Emir Şıktaş.
Teşekkür ediyoruz. Hayırlı akşamlar diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Sağ saygılar, hürmetler.
Teşekkürler.
Arasında gönül, ah bu gönül şarkıları.
Vefa üzerine kurulur dünya. Sevgi insan da vefa da olmaz. Sevmeyen yüreğe darılır dünya. Duygusuz olanda vefa da olmaz. İnsan görünenin insanlığı yok. Gerçekle yüzleşip aynada bir bak. Yürekte derinden izler de bırak. Ders almayan canda vefa da olmaz. İyi akşamlar diliyorum. Saygılar.
Evet, iyi akşamlar efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın hocam.